Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Murat. Bugün sizlerle birlikte arkadaşlar Granny iki oynayacağız. Granny üç videosu da gelecek. Videoya geçmeden önce arkadaşlar bir like atın, bir de abone, bir de kanala abone olup zil butonunu da açarsanız arkadaşlar çok ama çok sevinirim arkadaşlar. Şimdi videomuza geçelim arkadaşlar. Burada Granny ve Dede var. İkisinin de olduğu modda oynamayacağım ben. Sadece Dede'nin olduğu modda oynayacağım arkadaşlar. Nightmare açık kalsın abi. Ben ikisinin de ol... Arkadaşlar ben Granny üçü çok rahat bitiren birisiyim. Ama bugün bitirmeyeceğim ama ama bitireceğim arkadaşlar Granny üçü. Ama şu, bugün bitirmeyeceğim. Yarın da falan Granny iki bitiririm. Ben Dede'nin olduğu yerde helikopterden beş altı kez kaçtım yani. Toplam ben bu oyunda bir on beş kez kaçmışımdır her yerden. Granny ve Dede'nin olduğu yerde şeyden kaçtım ben, helikopterden. Sadece Granny'nin olduğu yerde bottan kaçtım. İkisinin olduğu yerde de bottan kaçtım, helikopterden kaçtım. Abi Nightmare mod ya. Silah buradan çıksa iyi olurdu. Orada, orada, dede orada. Şuraya bir resim alayım dur. Beklesenize bir.